Büyük Plan kanalından selamlar. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid, sahasında Marsilya'yı 2-1 mağlup etti ancak milli futbolcu Arda Güler, performansı ile ilk kez Bernabeu'da bu kadar tepki çekti. Real Madrid, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Marsilya'yı 2-1 mağlup etti. Karşılaşmada geri düşen Eflatun Beyazlılar, 28 ve 81. dakikalarda Kylian Mbappe'nin penaltıdan attığı iki golle galibiyete uzandı. Real Madrid'de 72. dakikada ise deneyimli sağ bek Carvajal kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Real Madrid'in 22. dakikada kalesinde gördüğü gol öncesinde ise Arda Güler orta sahada topu kaptıran isim oldu. Milli futbolcunun kaptırdığı top sonrası hızlı atağa çıkan Marsilya, V ile fileleri havalandırdı. Maç içerisinde de etkin olamayan ve Bernabeu'da ilk kez taraftarlardan yoğun tepki alan Arda Güler, sosyal medyada da eleştiri yağmuruna tutuldu. Eflatun Beyazlı takımda teknik direktör Xabi Alonso ise karşılaşmanın ardından Arda Güler ile ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Golde Arda'nın hatasının sorulması üzerine Xabi Alonso, "Arda Güler'in hatası mı? İyi başladı ama sonra çok fazla top kaptırdı. Ama ben hem kendisine hem de Mastantuono'ya karşı çok sakinim. Böyle devam etmeliyiz" ifadelerini kullandı.